Bu hikaye, fedakarlıkla ilmek ilmek dokunmuş bir göçmen rüyasıyla başlıyor. Dışarıdan baktığınızda her detayıyla kusursuz görünen bir aile tablosu. Ama işte o parlak yüzeyin hemen altında yıllardır sessizce büyüyen bir yalanlar ağı ve soğukkanlı bir ihanet planı yatıyor.
Tarih 8 Kasım 2010. 911 acil durum hattının diğer ucundaki ses korkudan titriyor. Bu çağrı Kanada'yı sarsacak ve o mükemmel aile portresini paramparça edecek olan dehşet dolu 18 dakikanın sadece başlangıcıydı. Arayan kişi Jennifer Pan'di ve anlattığı hikaye gerçekten de dinleyen herkesin kanını donduracak türdendi.
Peki bu noktaya nasıl gelindi? Gelin her şeyin başladığı yere, Pan ailesinin herkesin gıptayla baktığı o başarı hikayesine geri dönelim. Vietnam'dan Kanada'ya çok daha iyi bir yaşam umuduyla göç eden bu aile, çalışkanlığın ve azmin vücut bulmuş hali gibiydi.
Huehan ve Bikaya Pan, kelimenin tam anlamıyla tırnaklarıyla kazıyarak kendilerine mütevazı ama son derece güvenli bir hayat kurmuşlardı. Toplumda saygı gören, çocuklarına her türlü imkanı sunmaya çalışan örnek bir aileydiler. Yani anlayacağınız, dışarıdan bakıldığında her şey olması gerektiği gibiydi. Tam bir Kanada rüyası.
Ve bu kusursuz tablonun tam merkezinde Jennifer vardı. Ailesinin bütün umutlarını, bütün beklentilerini omuzlarında taşıyan o mükemmel kız evlat. Piyanoda bir dahi, buzda bir kuğu, okulda birinciden aşağısı kurtarmayan o altın çocuk olmalıydı. Ama işte bu beklentiler zamanla bir sevgi gösterisi olmaktan çıkıp Jennifer'ı her gün biraz daha boğan, duvarları görünmez bir hapishaneye dönüştü.
Ve sonra o gece yaşandı, ailenin o huzurlu hayatı bir anda geri döndürülemez bir şekilde tuzla buz oldu. O ideal aile portresi artık kanlı bir suç mahalli fotoğrafıydı.
Polis kayıtlarına göre Panların evine 3 kişi giriyor ve içeride yaşanan her şey sadece 18 dakika sürüyor. Sadece 18 dakika bir ailenin sonunu getirmeye yetiyor. Adamlar evi terk ettikten yalnızca 2 dakika sonra da Jennifer'ın o meşhur panik dolu araması geliyor.
Jennifer'ın polise anlattığı hikaye tam bir kabus senaryosu gibi. Odasındayken eve giren adamlar tarafından rehin alınmış, elleri bağlanmış ve ailesinin bodruma götürülüşünü çaresizce izlemiş. Ve sonra o silah sesleri. İlk bakışta o, bu korkunç ev istilasının masum kurbanı ve tek tanığı olarak görünüyordu.
Polis olay yerine ulaştığında karşılaştığı manzara gerçekten korkunçtu. Anne Bich Ha maalesef olay yerinde hayatını kaybetmişti. Baba Han ise başından ve omzundan vurulmuş, ağır yaralıydı, çok geçmeden de komaya girdi.
Ve tüm bu dehşetin tam ortasında, şok içinde ama tek bir yara bile almamış olan Jennifer vardı. Başlangıçta her şey Jennifer'ın anlattığıyla örtüşüyor gibiydi. Travma geçirmiş bir kurbanın tutarlı ifadesi. Ama tecrübeli dedektifler olayı biraz derinlemesine inceledikçe bu trajik hikayede bazı rahatsız edici boşluklar, tuhaf tutarsızlıklar fark etmeye başladılar. O mükemmel kurban maskesinin ardında bir şeyler, bir şeyler doğru değildi.
Bu, dedektiflerin aklındaki ilk ve en temel soruydu. Düşünsenize, iki kişiyi soğukkanlılıkla vuran üç silahlı adam neden her şeyi polise anlatabilecek tek tanığı hayatta bırakır ki? Bu profesyonel bir infazın mantığına tamamen aykırı.
Sonra bir de şu var, eğer amaç soygunsaydı, katiller neden kapının önündeki arabalara ya da babasının cüzdanındaki o yüklü miktarda nakit paraya hiç dokunmamıştı? Bu bir soygun değilse, o zaman neydi?
Ama belki de en sarsıcı şüphe Jennifer'ın kendi tepkilerindeydi. Annesini ve muhtemelen babasını kaybetmiş genç bir kızın sergilemesi beklenen o yakıcı kederden onda eser yoktu. Cenazede tek bir damla gözyaşı bile dökmemişti. Bakışları soğuktu, donuktu.
Jennifer'ın hikayesindeki çatlaklar giderek derinleşiyordu. Ama hiç kimse davanın seyrini tamamen değiştirecek o anın bu kadar sarsıcı olacağını tahmin edemezdi. Cevap en beklenmedik yerden, derin bir sessizliğin içinden gelecekti.
Jennifer, titizlikle kurguladığı o mağduriyet hikayesinin her detayını hesaplamıştı. Ama hesaba katmadığı tek bir şey vardı.
Babası hayatta kaldı. Başından vurulmasına rağmen Han Pan bir mucize eseri komadan uyandı ve bilinci yerine geldiğinde o geceye dair hatırladığı her şey Jennifer'ın ördüğü o dev yalan ağını sonsuza dek paramparça edecekti.
Babanın hastane yatağındaki ilk ifadesi buydu. "Kızımın elleri bağlı değildi" dedi. Aksine o soyguncularla dostça, sanki her şey planlanmış gibi konuşuyordu. İşte bu ifadeyle Jennifer artık bir kurban değil, davanın bir numaralı şüphelisi haline gelmişti.
Babanın bu uyanışıyla birlikte Jennifer'ın yıllardır sürdürdüğü o devasa yalanlar silsilesi de bir bir ortaya çıktı. Sahte notlar, hiç gitmediği bir üniversite, sahte bir diploma ve babasının asla onaylamayacağı gizli bir ilişki. Jennifer, ailesinin gözünde mükemmel kız rolünü oynarken aslında bambaşka bir hayat yaşıyordu.
Polis artık Jennifer'ın üzerine gidiyordu. Ama onu kendi planının içine hapsedecek olan o nihai kanıt henüz bulunamamıştı. O kanıt, Jennifer'ın bir türlü kurtulamadığı küçük bir cihazın içinde saklıydı.
Soruşturma derinleştikçe polis, Jennifer'ın katillerle iletişim kurmak için kullandığı gizli ikinci bir telefon buldu. Jennifer sim kartı yok etmeyi akıl etmişti ama telefonun kendisinden kurtulamamıştı ve o telefonun içinde ihanetin en soğuk kanıtı duruyordu.
Katiller eve girmeden kısa bir süre önce Jennifer onlara sadece iki kelimeden oluşan bir metin mesajı göndermişti.
VIP erişimi. Bu iki kelime bir evladın anne ve babasının infazı için kapıyı kendi elleriyle açtığının sessiz ilanıydı. Daha sonra güvenlik kameraları Jennifer'ın odasının ışıklarını açıp kapatarak katillere sinyal verdiğini de doğrulayacaktı.
Peki tüm bu korkunç planın arkasındaki neden neydi? Babasının kurallarından ve bir hapis hayatı olarak gördüğü o yaşamdan kurtulma arzusu. Ve bu özgürlüğünün bedelini de biçmişti. Ailesinin canı için tam 10 bin dolar.
Sonunda adalet yerini buldu. Jennifer Pan, sevgilisi Daniel Wong ve onlara yardım eden 3 tetikçi, cinayet ve cinayete teşebbüs suçlarından ömür boyu hapis cezasına çarptırıldılar. Mahkeme ayrıca Jennifer'ın hayatta kalan akrabalarıyla iletişim kurmasını da yasakladı. Ancak bu davanın en ağır cezası belki de mahkeme salonunda yankılanan bu sözlerdi. Hayatta kalan ama ruhu ölmüş bir babanın feryadı. Bir ailenin umutlarla başlayan hikayesi, kendi evladının ihanetiyle en karanlık şekilde son bulmuştu.